Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. <clears throat> Bugün Yenilmez Garen videosu çekiyorum. Yenilmez Garen'i çok istediğiniz yorumlarda falan. Ben de merak ediyorum açıkçası. Bir Allah.
Fırsat istediğin kulenin ayağına
<laughs> Ucu ucuna ya gerçekten. Potunu bassa belki kazanırdı aslında. Yenilmez Garen gücü diyelim o zaman buna. <laughs> Tam dedim Yenilmez Garen. Yenilmez Garen farkını kazandım ya trade'i. <laughs> Şansa bak. Dediğim gibi abi Yenilmez Garen'i birkaç kere deneme fırsatı buldum açıkçası. Fena değil bak, şöyle diyeyim. Ee, koridor aşamasında uzun süreli takasları kazandırıyor sana. Onun dışında mesela E'nin hasarını çok yüksek bir derecede arttırıyor ya. Stacklediğin zaman abi herkesi kesiyorsun neredeyse. Çok rahat bir şekilde eritiyorsun herkesi. Şimdi şöyle bir başlangıç yapabilirim diye düşünüyorum. Bu arada düşük elo'da çekiyorum bunu. Biraz eğlendirici içerik, içerik olsun diye. Yüksek elo'da video atmaya çalışıyorum fakat oynadığım oyunlar gerçekten çok kötü ya. Alıyorum abi Garen'i, oynuyorum mesela. Lane'imi de kazanıyorum. Ama gerçekten ne bileyim çok kötü oyunlar dönüyor ve atılacak kadar şey değil ya. Seyir zevki değil. Yani oyunu kaybediyorum. Kaybetmek dert değil, gene atarım da seyir zevki çok kötü oyunların ya. Hani zorlanıyorum o konuda. Ama yeni bir serim var, seri var abi çekmek istediğim. Ya ona başlayacağım işte. Bir dakika. Şöyle. İşte o seriden mesela atıyorum üç maç atacağım ya ligde. Bronzda üç maç, Silver'da üç maç diye. Eğer ki ee, bir maç atarım mesela. Yüksek elo video koyarım. Ertesi gün e, tekrar bir maç atarım. Sonra tekrar yüksek elo tarzından şeyler yapabilirim veya eğlendirici içerik. Rastgele olur o biraz artık. E, o, o an o gün nasıl video çektiysem. Reis sinirli.
İtibar ettiğim tek değer.
Da benim çok canım gitti ya. <laughs> Öldü bu arada. Aa ölmedi. Dur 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 dur. Bekle bekle. Çok ilginç şeyler oluyor burada.
Sabrım tükeniyor.
Bu adamın ama şeyi var. Ben Q'la tekleyemezsem bunu, bu da beni keser. Ee, kalkanı var. Pasifinden gelen. Dur bakalım. <laughs> Vurdum kafasına adalet. Adaletin bakayım neymiş bu? Amansız hücum. Amansız bir hücum ger- gerçekleştirdim adamı ve adaletlendi. Karakterin kendisi adalet zaten. Ezdim adamı. Şöyle buradım abi kuleye. Ya bu arada kararsız kaldım ya şey konusunda. Mesela bronzdan nasıl çıkılır serisini çekeyim yoksa direkt silver'dan mı başlatayım? Bunu gerçekten belirtirseniz çok güzel olur ya. Yorumlarınız benim için çok değerli çünkü. Hani seri bronzdan mı başlasın yoksa silver'dan mı başlasın? Ya bronzda çünkü genelde oyuncuların büyük bir çoğunluğu silver aşamasında, silver gold aşamasında oynuyor. Ya bronzda bilmiyorum ya. Hani şöyle diyeyim. Çok fazla izleyenim olduğunu sanmıyorum yani. Ama istiyorsanız çekebilirim yani, size kalmış. Ama yorumlarda belirtmeniz lazım. Ki ben de ona göre bir harekette bulunayım. Yani Yenilmez Garen değinecek olursak gerçekten çok güçlü. Üçlü kuvveti aldıktan sonra özellikle karakter e, dokunduğunu öldürüyor bak şimdi mesela.
Bir yanlış karar.
Bunu koridorda... Aa, adam atladı bana.
Eylemlerinin neticelerinden kaçamazsın.
<laughs> Yanlış oynuyor ya. Gerçekten yani ne zaman takasa gireceğini bilmiyor Garen'in. Da yapacak bir şey yok yani. Düşük elo olduğu için çok yani şey yapmıyorum. Allah, bu ne peki? Çalmaya geldi abi. Ben kesmiştim zaten adamı. Ignite'ım da vardı. Kesecektim yani her türlü ama işte yapacak bir şey yok. O da alsın madem, ne yapalım. Şey kasacağım bir de ya. Kritik Garen kasacağım. Full kritik yenilmez Garen. Böyle değişik bir şey yapmayı düşünüyorum. Video. At, atacağım hasar ben de merak ediyorum doğrusu. Şey yaptım mesela, karasatı yaptım. Görmüşsünüzdür bu e, seri videolarında. Ama bu çok farklı bir şey olacak diye düşünüyorum.
Yani. <laughs> Harbi çok güçlü ya. Bak mesela beş biriktirdim değil mi abi? A D yüz kaç oldu? yüz kırk yedi miydi? Daha mı fazlaydı? Fark etmedim ama bak yüz kırk yedi yüz yirmi sekiz oldu. Bayağı iyi ya. Onemik. on dokuz A D veriyor. Ki bu oran mesela sekiz saniye ile iki nokta iki saldırı gücü verir. Muhtemelen A D'm arttıkça bu oran da artıyor diye düşünüyorum. Çünkü kritik kastığım zaman A D de kasıyorum, ebedi falan vesaire. Direkt A D'yi biriktirdiğim zaman böyle Darius'un pasifi gibi bir şey oluyor. Yüklenmiş. Bayağı iyi onun işi.
Gelecek değişebilenlerin yüzüne güler.
Bu ürünü neden kullanmıyorum diye soracaksınız mesela yüksek elo'da.
Kaçmak hiçbir şeyi değiştirmez.
Koridor aşamasında çok güçlü olduğunu sanmıyorum yani. Yani nasıl diyeyim? Her e, herkes de lane'i kazanıyor ya. Biraz uzasın şu oyun. E, nasıl diyeyim? Her matchup'a gitmiyor ya. Ya karşınıza mesela böyle uzakçı karakter geldiği zaman ben yırtıcı alın diyorum. Yakıncı karakter geldiği zaman eğer zorsa matchup hortlak alın diyorum. Ya belki şeylerde falan olabilir. Tank eşleşmelerinde ama şöyle tank eşleşmelerinde. Sürekli takasa giren sizle. Mesela Shen gibi. Veya e, şey olabilir başka. Renekton olabilir. Ama bence hortlak koridorda biraz daha rahat ettiriyor sizi, öyle diyeyim ben. Bir de erken bir ve bir trade'lerinde, yani bir level trade'lerinde düz vuruşlarla güzel şey yapıyor. Kombin oluyor. Ama dediğim gibi tercih yani, ben hep soruyorsunuz, tercih yani. Başka bir açıklaması yok, tercih. <laughs> Şöyle base atıyormuş gibi yapayım. Bana ulti atacak. <laughs> Üzücü. Aslında ölmüyormuşum da kaçamazdım ondan ya. O dümdüz koşup şey yapacaktı. Ignite, ulti yani. Yapacak bir şey yok. Ama ben bunun intikamını alırım. Hatta şey alacağım ya. Şu atiklik çizmesi alacağım. İyice sapıklaşalım. Şimdi şeye gidiyorum. Youmuu'ya gidiyorum abi. Böyle tar diye tarayacağım adamların içinden geçe geçe. Eğri. Şöyle alalım hemen. Main'e koşuyorum. Öldü o ya orada.
Ah. Ulti atma fırsatı bulmuş herhalde, biraz yaşadı. <laughs> bir beş oldu çocuk. Gel bakalım Zed kardeş. Ya Camille'a gidelim. Double buff varmış. Onda da red vardı. Camille daha yakın. <clears throat> Şimdi bu adam E atıp kaçmaya çalışacak. Q'mu bekliyorum. Şimdi W atacak. <laughs> Döne döne kessin. Ya skill'lerinizi mesela şeyi de bekletebilirsiniz. Bu çok önemli bir şey. Adam mesela e, nasıl diyeyim? Bir slow yeteneği var değil mi? Ne olabilir? Slow yeteneği düşünüyorum. Ee, ha. Nasus'un W'su mesela. Nasus size W attığı zaman Q'yu öyle atın abi. Q'yu attığınız zaman W direkt sıfırlıyor adam. Karakterin yeteneği. Adamın W'sunu direkt sıfırlıyor. Mesela Nasus karşınıza geldiği zaman yapabilirsiniz onu. Adamın üstüne dümdüz koşun. W attığı zaman W Q'ya basıp koşun. Bu çok önemli yani. Kaçmanızda ve kesmenizde bayağı iş, işe yarıyor. Yani adam çok geride bayağı. Bana karşı bayağı geride. Bir şey yapamıyor onun için. Yani dediğim gibi. Bunu rün videosu olarak düşünün. Ben gücünü göstermek için şey yapıyorum. Biraz hani fantazi olsun, eğlen, eğlendirici bir içerik olsun diye. Pek bir öğretici değil ama bu videodan sonra ağırlıklı olarak öğretici videolara yöneleceğim. Bunu istediğiniz için çekiyorum. Şeyin içinde de çekebilirdim mesela. Nasıl diyeyim? Bu dur bir şunu keseyim.
Sadece korkaklar kaçar. Kazanmıyor. İyi avcıların ölü avcılardan farkı çabalarıdır.
Gördünüz mü abi hasarı? Bak. yüz seksen sekiz A D oldum bak. yüz seksen sekiz A D. Mükemmel ya. Direkt yok ettim ikisini de ve full can aldım. <laughs> Ve bu şey Conqueror gerçek hasar vuruyor abi. yüzde onu gerçek hasar olarak şey yapıyor. Mesela neymiş? Allah. Verdiğin hasarın yüzde onunu gerçek hasara çeviriyor. Bu çok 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 önemli bir şey ya. Gerçekten adamı kesme konusunda bayağı önemli. Ya, ya üf, sevmiyorum böyle olunca. Canını sıkılan topa geliyor ya. Hadi. Dalın bana.
Geleceği
<laughs> Gördünüz mü abi? Ulan ne kadar <laughs> bu kadar bu videoya herhalde sürekli böyle iki ve bir nasıl diyeyim, trade şey oluyor. Ürünü gösterecek gücüm oluyor. Efsane ya. Fena ya, bayağı ilginç yani. Şöyle alalım hızlıca milyonları. Base atacağım. <clears throat> Takım bayağı ezdi herkesi. Zed de yazık. Hatta şey mi yapsam ya? Direkt ebediyi bitirebiliyor muyum? Sapıklık yapalım. Hop hop ebedi. Hop hop. <laughs> O neydi peki? Sıkılmış herhalde bir. Ok sallayayım dedi diğer map'e. Salladı geldi. Yasuo'ya bak. ikide iki attı. İlginç. Geliyorum kardeşlerim. Dayanın. Soraka'yı, Soraka'mızı kesecekler. Hayır. Olamaz. Gördünüz mü abi hasarı? Çok fena ya. Karakter böyle uzun süreli savaşlarda sürekli elinizi kullandığınız savaşlarda bayağı güçleniyor yani. Late game'de bence bu ürün daha iyi ya. Çünkü tanklık kazandırmaktan ziyade tanksanız ta e, gücünüzü artırıyor. Potansiyelinizi arttırıyor. Onun için daha iyi olabilir dediğiniz gibi. Olet benim kardeşim bu arada. Şimdi bak, şimdi burada red aldığımı sanıyor. Adamın üstüne koşuyorum. Gördünüz mü abi hasarı? <laughs> Surrender verdiler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu seriyle ilgili videolarınızı falan, video demişim. Video önerilerinizi falan bekliyorum yani. İhtiyacım var yani önerilere. Yani yorumlarınızı bekliyorum genel olarak.